Öğrencilerin okullarına kavuşmasına artık çok az kaldı. Haftaya okullar açılıyor. Heyecan da büyük o yüzden. Okullarda da son hazırlıklar tamamlandı. Kitaplar sıralara tek tek yerleştirildi. Peki başka hangi önlemler alındı okullarda? Gelin bir bakalım.
Sosyal mesafe kuralından da size bahsedecek.
Bakın kitaplarınızı, aferin size.
Öğretmenlerimi özledim, arkadaşlarımı özledim, okulumu özledim.
Eğitimden çok uzakta kaldılar.
Çünkü geçen sene çok fazla okula gidemedikleri için bu sene heyecanlıyız.
Biz de hazırlıktayız.
Özlem bitti. Okullarda dersin başlamasına günler kaldı.
Arkadaşlarımı da çok özledim. Biraz heyecan var ama biraz da tekrar kapanı korkusu da var.
Pandemi nedeniyle yüz yüze eğitime verilen ara sona erdi. 6 Eylül itibariyle artık okullar açılıyor. Öğrenciler okul için sabırsızlanıyor. Okullarsa şimdiden ders başı için hazır. Kitaplar tek tek hazırlandı, paketlendi. Öğrencileri bekliyorlar. İşte her bir kitap, her bir masanın üzerinde öğrenci için hazır. Okul açılıyor, kolu da kırmışsın.
Evet ya, okulun ilk açıldığı gün gidemeyeceğim. Çünkü alçı çıkıyor. Okul açıldığı için mutluyum.
Sıkıldın evde.
Evet ya.
Dersler yine pandemiden önce olduğu gibi 40 dakika olacak. Öğrenciler sınıfa geldiklerinde ders esnasında maske takacak. Soru sormak istediklerinde ya da konuşacakları zaman maskelerini çıkarabilecekler.
Zaten maske taktığımız için ben bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Sınıftaki önlemler okulun koridorunda da devam ediyor. Öğrenciler koridorda yoğunluk oluşturmasın diye gidiş ve geliş yönleri ok işaretleriyle ayrıldı. Koridorda oluşabilecek kalabalığın önüne geçilmeye çalışılıyor ve yine okul koridorlarında, duvarlarda sık sık dezenfektana rastlıyoruz. Öğrenciler buradan el hijyenlerini sağlayabilecekler. Yine maskeye ihtiyaç duyduklarında sınıf öğretmenlerine başvurup maske temin edebilecekler. Aşı yaptırmayan öğretmen, okul personeli, servis elemanları ve velilerden düzenli olarak PCR testi istenecek. Aras 4. sınıf, abisi Arda 6. sınıf öğrencisi, pandemide evde uzaktan eğitim gördüler. Okulu çok özlediler. Defter, kalem, kitap her şey hazır. Artık okula dönmek için gün sayıyorlar.
Bir kere ilk defa liseye geçeceğiz. Liseyi geçtiğimizden beri doğru düzgün gidemedik zaten. Ortamı özledim en çok. Çoğu kişinin 9. 10. sınıf hatıraları var, bizim yok.
Şöyle düzeltin kitaplarınızı.